Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kripto Kurdu proje ekibinden Turaç. Bugün size likidasyon haritaları nasıl yorumlanır, likidite nedir, bu likidasyon haritalarını ve likiditeye bakarak analizlerimizde nasıl bunu kullanabiliriz? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim. İsterseniz videoya geçelim. Öncelikle likidite, likidasyon nedir? Bunlarla başlayalım. En basit tabiriyle likidite, şimdi önümüzde bulunan bir aset var. Bir varlık var. Bu Bitcoin olarak örnek verebiliriz buna. Bitcoin'i bir yerden bir yere götürmek için belirli bir yakıt gerekiyor. Bir araba gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve o arabanın yakıtı nedir? Mazottur, benzindir. Peki böyle finansal piyasalarda yakıt nedir? Finansal piyasalarda da yakıtımız paradır. Belirli alanlarda oluşan belirli fiyat hareketlerini yapmak için gereken para birikintisini aslında biz likidite diyoruz o bölgedeki. En basit tabiriyle bu şekilde anlatabilirim. Biz likiditeyi aslında sadece buna bakarak bir analiz çeşidinden ziyade belirli bir yön tayinimiz varsa bunda bir indikatör olarak kullanmamız her zaman bizim için daha iyi olacaktır. Şöyle bir örnek verebilirim. Atıyorum bir FED faizi haberi bekleniyor. Bu FED faizi haberinin ne çıkacağı ortalama olarak kafanızda bir sonuca vardı ve açıp burada baktınız likidasyon haritalarına. FED faizlerinde, işte tarım dışı istihdam verilerinde, bunun gibi benzer tabi beklenmedik haberlerde çıkabiliyor bazen. Onları tenzih ediyorum bu durumda. Bu şekil haberlerde fiyat sert mumlar, sert hareketler gerçekleşiyor. Açıp biz burada likidasyon haritalarına bakarak fiyatın gelebileceği ve dönebileceği ortalama noktaları belirleyebiliyoruz. Bu şekilde kullanmakta her zaman fayda var diye düşünüyorum ben. Ya da bir analiziniz vardır yükseliş ya da düşüş yönlü. O bölgelerdeki oluşan likidite yoğunluğuna bakarak ona göre o analizinizi güçlendirecek şekilde bu likidasyon haritalarını kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Öncelikle likidasyon haritaları nedir? Bu az önce anlattığımız likidite kavramını haritalandırılmış bir biçimde bize sunan grafiğe biz likidasyon haritası diyoruz aslında. Öncelikle bu likidasyon haritasının araçlarını anlatmaya başlayayım size. Burada gördüğümüz gibi bir grafik var ve üzerinde belirli renkler mevcut. Bu renkler bize o bölgelerde oluşan likiditenin yoğunluğunu anlatan renkler. Burada renk skalasını bize gösteriyor zaten. Morlar en düşükler. Sarıya doğru gittikçe o bölgedeki likidasyon yoğunluğunun arttığını biz buradaki bize anlattığı şekilde görebiliyoruz. Buraya gelip istediğimiz borsa üzerindeki likidasyon verilerine bakabiliyoruz. Örneğin Binance'da, Bybit'te, Bitget'te, OKEx'te hangi borsa üzerinde biz likidasyon verilerine bakmak istiyorsak bunları seçebiliyoruz. Yanındaki bölgeden bu göstereceği grafiğin ne kadarlık bir süre zarfı için olmasını istediğimizi seçiyoruz aslında. Örneğin bir aylık seçtim.
İşte 6 aylık seçebilirsiniz bunu. 1 yıllık yine aynı şekilde seçebilirsiniz. Bu tamamen sizin yapacağınız analizin veya beklentinizin zaman dilimiyle alakalıdır. Ben bunu şu anda göstermek için bir aylık üzerinde tutacağım ve son yaşanan fiyat hareketi üzerinden örneklendireceğim size. Öncelikle likidasyon haritası baktığımız zaman gördüğümüzde sarı bölgeleri burada görebiliyoruz. Aslında sarı bölgeler az önce de söylediğimiz gibi büyük fiyat hareketlerinden önce gerçekleşmiş. Yani bu ne demek? Piyasayı düşürmek için belirli bir paraya, belli bir işlem hacmine ulaşmamız gerekiyor bizim. Biz de bu noktalarda sert fiyat hareketleri geldikten sonra o bölgelerde belirli likidasyon bölgeleri oluşmuş aynı şekilde. Yine bu şekilde burada da burada bir sert hareket geldikten sonra bu bölgede belirli bir likidite varlığı oluşmuş diyebiliriz aslında. Peki bu noktaya geldiğinde ne olacak? Üzerine geldiğimizde aslında bu bölgedeki fiyatın karşılığı ve altında da bu bölgeye gelirse eğer fiyat, Bitcoin için konuşuyoruz şu anda. Buraya gelirse eğer fiyat yaklaşık 1 milyar dolarlık bir pozisyonun, bir short pozisyonun likide olacağını, yani kapanacağını biz burada görebiliyoruz. Üst tarafa baktığımız zaman da yine yaklaşık 1 milyar dolar gibi bir likitlerin de üst kısımda bulunduğunu biz görüyoruz burada. Baktığımız zaman aşağıdaki likidite bölgelerine baktığımız zaman da aslında fiyatın aşağı bölgelerde, yani çok aşağılar hariç 40-50 binlerde daha aşağılarında hariç belirli bir bizi bekleyen likidasyon bölgesi görünmüyor. Likidite fiyat düşüş eğiliminde olduğu için şu anda genellikle üst noktalarda birikmiş durumda. Biz de bu likitlerin alınmasını aşağı doğru gitmesinden fiyatın daha olası görebiliriz aslında burada. Peki bu likidite mantığı nasıl çalışıyor aslında? Size gelin bir de grafik üzerinden bunu anlatayım isterseniz. Grafik üzerinden örnekli olarak bakmak istersek 4 saatlik bir grafiği açtım ben. Piyasa nasıl ilerler? Bildiğimiz en temel kavramlarıyla aslında yükselir, düzeltme verir, yükselir, düzeltme verir, yükselir, düzeltme verir, yükselir. En bildiğimiz basit aslında etmenlerden biri budur. Yükseliş grafiği ortalama olarak böyle görünür. Teoride tabii ki. Düşüşte yine baktığımız zaman düzeltme verir, düşer, düzeltme verir, düşer, düzeltme verir, düşer. Bildiğimiz düşüş yönlü trend de bu şekilde olur aslında. Şimdi gelin fiyatın az önce baktığımız bu bölgelerde birikme sebebine birlikte bakalım grafik üzerinde. Şimdi fiyat belirli bir all time high'ını yaptı. En yüksek seviyesini yaptı ve buradan bir kademe düştü. Fiyat tekrar bu bölgelere çıktı. Bir önceki tepesini kıramadı ve daha düşük bir seviyede kapatarak durdu. Ve daha sonra fiyat yukarı yönlü hareketine devam etti. Yeniden bu tepeyi kıramadı Ve daha düşük bir düşük yaptı burada aslında. Ve bu bizi kısa zaman diliminde aslında bir düşüş yönlü trende soktuğunu biz söyleyebiliriz baktığımız zaman burada. Peki en temel kavramlar olarak konuşuyorum şu anda. Fiyatın yeniden yükseliş yönlü bir grafiğe geçmesi için bize ne gerekir? Fiyat tepesini kıramadan bir düşük daha yapıyorsa, tepesini kıramadan bir düşük daha yapıyorsa fiyatın bir önceki yükseği kırarak şu şekilde bir hareket bekleriz biz fiyattan ve bu şekilde yeniden yükseliş trendine geçer aslında fiyat. Peki bu bölgelerde likidasyon birikmesinin sebebi aslında ne? Buna baktığımız zaman da fiyata gelip baktığımız zaman likidasyonun biriktiği seviye 67.400 seviyeleri. 67.400 seviyelerine baktığımız zaman aslında bu noktaya tekabül ediyor. Tekabül etmesinin sebebi de az önce söylediğimiz gibi neydi? Fiyat bir düşük yaptı. Kıramadı yukarıya, düşük yaptı, kıramadı hala yukarıya ve aşağı doğru devam ediyor. Fiyat eğer gelip bu noktayı kırarsa fiyat bir önceki yükseğini kırmış olacak ve bir trend dönüşümü biz burada bekleyebiliriz. Aslında likitlerin burada yoğunlaşmasının sebebi de insanların stoplarının bu noktada bulunması ya da biraz daha yüksek zaman diliminde baktığımız zaman da 71.700 seviyelerinde bir yüksek likidasyon bulunuyor. Aynı şekilde bu da böyle düşünebiliriz. 71.700 seviyesine baktığımız zaman da ortalama olarak şu noktalara tekabül ediyor. Ya bu noktaların kırılımı zaten trendde bir değişim yaratacağı için ve yukarı yönlü biz harekete devam edeceğini düşündüğümüz için bu noktada fiyatı aşağı doğru baskılayan insanlar aslında bu noktalara stopunu koymuş oluyor. Ve fiyatın gelip bu noktaları tasfiye etmesi durumunda yukarı yönlü hareketine devam edeceğini bildiği için insanlar bu noktalara stop seviyelerini yerleştiriyor gibi düşünebiliriz. Aslında biz bu grafiğe baktığımız zaman. Son olarak likidasyon haritası ile ilgili size yardımcı olacak bir diğer unsur da long short oranı olabilir. Bu da vadeli kısımda long yönlü işlemlerin mi yoksa short yönlü işlemlerin mi ağırlıkta olduğunu bize gösteren bir grafik aslında. Bu da aynı şekilde Coinglass sitesinde bulunuyor. Bunu da açıklamalar kısmına bırakacağız. Baktığımız zaman 24 saat içinde shortların longlara göre daha yüksek bir oranda olduğunu görebiliyoruz. 12 saate baktığımız zaman yine shortların longlardan fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu bizim için ne demek? Düşüş bekleyen insanların pozisyonlarının daha fazla olduğunu biz burada anlıyoruz aslında. Bu da bizim için bir indikatör, bir analizimizi destekleyecek bir unsur olarak kullanabiliriz aslında. Piyasa bildiğimiz gibi çoğunluğun tersine hareket eder çoğu zaman. Belirli bir oranda short oranı long'a göre çok fazla biriktiği zaman ve likidasyon seviyeleri de buna göre oranla biriktiği zaman fiyat o hareketleri yapmayı çok sever. Ama şu anda dediğim gibi gelecek tayini yapmaktan ziyade aslında bu asetleri, bu indikatörleri nasıl kullanacağınızı size anlatmaya çalışıyorum. Bitcoin ısı haritasını siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani şu an böyle görünüyordur. Siz bunu 1 ay, 2 ay, 3 ay sonra izlersiniz. O zaman da açıp bu videoya baktığınız zaman ben bunu kullanmayı öğrenmiştim, bu şu şu şekilde yorumlanıyordu diye analizlerinizde bunu kullanabilirsiniz diyelim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı güzel bir video olmuştur.
Videodan çıkarken de aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.